Efendim, başınız sağ olsun.
Teşekkür ederim. Kırıkkale Serbest Mahsucu Mali Müşavir Odası şu andaki yönetim kurulu sekreteri ŞUKAYİP EKİNÇİ, eski oda başkanımız. Yaklaşık 45 gün önce bir bypass ameliyatı oldu. Kalp krizi geçirmişti. Kendisi henüz 45 gün boyunca şey yapamadı, düzelemedi. Bugün, dün akşam Allah'ın rahmetli oldu, vefat etti. Kendisi çok değerli bir arkadaşımızdı, çok değerli bir mali müşavirdi. Kırıkkale'de sevilen sayılan bir arkadaşımızdı. Üzüntülüyüz. Başımız sağ olsun.
Peki, biz de başınız sağ olsun.
Teşekkür ederim.
آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واهدني واهدنا ووفقنا إلى الحق وإلى طريق مستقيم ببركة ختم القرآن العظيم وبحرمة حبيبك ورسولك الكريم. واعف عنا يا كريم، واعف عنا يا رحيم، واغفر لنا ذنوبنا بفضلك وكرمك يا أكرم الأكرمين ويا أرحم الراحمين. اللهم زينا بزينة ختم القرآن، وشرفنا بشرافة ختم القرآن، وألبسنا بخلعة ختم القرآن، وأدخل جميع أمة محمد بحرمة ختم القرآن. اللهم اجعل القرآن لنا في الدنيا وعلى الصراط نورا، وإلى الخيرات كلها دليلا وإماما، بفضلك وكرمك يا وعلى الحجاج والغزاة والمسافرين والمقيمين والحاضرين والغائبين في برك وبحرك من أمة محمد عليه ve Mevlid-i Şerif'ten arasında getirilen salavat-ı şeriflerinden hasıl olan sevabı Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin mübarek bütün peygamberlerin, cemii peygamberlerin ruhu şeriflerine, Amin kaddesallahu ervahahum hazretlerinin ruhu şeriflerine ve özellikle Bundan ilk ve onun çalışma arkadaşlarında ahirete irtihal edenlerin ruhu şeriflerine, özellikle burada bu cemaatimizden duamıza amin diyen cemaatimizin bütün geçtiği şefaatinden bizleri mahrum eyleme. Onun şefaatine nail eyle ya Rabbi. Ya İlahel Alemin. En son biz nefesimizi verdiğimizde kedilerden sana sığınmışsa, biz de onlardan sana sığınıyoruz ya Rabbel Alemin. Sen muhafaza eyle ya Rab. Ya Rabbel Alemin. Bizi hakka hak bilip hakka ittiban içtinab edenlerden olmaktan muhafaza eyle ya Rab. Ya İlahel Alemin, sevgili Habibin hürmetine, o huzuru mahşerde bizleri sevgili Habibin livaul ham sancağı altında haşr-ı cem'iyip havz Kevser'inden su içenlerden eyle.
Estağfirullah, estağfirullah. Estağfirullahel azim ellezî la ilahe illa hu el hayyel kayyum ve etûbü ileyh.
Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Müteallik bir haklarınızı helal ettiniz. Allahu Teala'dan mağfiret dileyin. Merhumun ruhu için, Allah rızası için El Fatiha.
Arkada durun şöyle abi. Arkada arkada.